Efendim, ben Ayson Karabağ. Şu anda Büyükada'dayım. Büyükada'da artık faytonlar tarihe karıştı. Yerlerini elektrikli araçlar aldı. Şu anda isterseniz buradan indiğimiz zaman özellikle böyle geliyoruz. Şurada elektrikli araçlar var. Artık elektrikli araçlara binerek istediğiniz yere gidip gelebiliyorsunuz. Taksiler belediye tarafından işletiliyor özellikle. Çok sessiz araçlar, kullanışlı, çevre dostu araçlar. Özellikle burada belediyenin elektrikli taksileri vardır. Bu araçlar çok kullanışlı bir araç. Amaca uygun bir araç. Bakımı gerektirmez bir araç. Özellikle. Efendim, ben Ayson Karabağ. Şu anda Büyükada'dayım. Artık Büyükada'da faytonlar tarihe karıştı. Yerlerini elektrikli araçlar aldı. İşte adalarda Sakarya'mızın markası Sakarya adada dolaşıyor. Cleanvac kurucusu Hamit Bektaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ederek şu ifadelerde kullandı. Şu anda Büyükada'da için 60 adet elektrikli araç temin ettik. Şu anda adeta aktif olarak hizmet veriyorlar. Özellikle bu araçlar Karasu fabrikamızda Türk mühendisler tarafından el emeğiyle, göz nuruyla üretilen araçlardır. Dış tasarımı olsun, iç dizaynı olsun, dışarıdan önden görüntüsü olsun, arkadan görüntüsü olsun, insanların dikkatini çeken bir araç haline geldi. Bu model özellikle yeni nesil elektrikli araçlar şehir içi de olsun tasarruflu bir araç.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.